Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün Sarp'ın hamur fabrikasıyla bir şeyler yapacağız. Pasta yapacağız. Ondan sonra onların mumları var. Üstlerine mumlarını döküp bir doğum günü pastası yapacağız. Tamam mı Sarp? Bu tarafa gel bakayım.
Bu tarafa geldim.
Tamam.
Böyle
Şimdi şu hamurlarını da al. Bak şimdi. Açalım bunları. Mesela şu maviden.
ben becerdim.
Evet, sen çok güzel yapıyorsun.
Ben seninle yol yapacağım.
Hı hı.
Senin nerede?
Evet, silindir bak burada. Burada. Bak. Önde. Önde anneciğim.
Şimdi mi?
Şurada.
Bak sana burada.
Hı hı. Orada. Evet.
Buraya giriyorlar.
Hı hı.
Ne?
Çok güzel oldular, değil mi? Ezdin mi sen şimdi onları?
İzliyorum.
Eziyorsun.
Kırmızı giriyor bunun içine.
Hı hı. Kırmızı giriyor onun içine.
Bak.
Ay çok güzel oldu. Ay şekiller yaptın mı öyle onun üstüne?
Şekilde yapamadım.
Bakalım.
Bak.
Bak onun şekilleri çıkmış işte, kırmızı kırmızı olmuş. Gördün mü? Bak burada da küçük bir pasta oldu. Üstüne de mumunu koydu. Üfleyebilirsin.
Ben öbürünü koyacağım.
Alkış. Hangi öbürünü?
Boya koydum.
Tamam. Bir tane de bundan yapalım.
Bir tane daha. Aa, süsü arıyorum, aldım.
Tamam, al.
Aldım. Şimdi de
Bak istersen sen şunu silindirle ezebilirsin.
ah.
Ez onu.
Şimdi
Onu diğer pastanın altına kullanalım. Sen onu ez.
İzliyorum.
Hı hı.
Bunu ezmeye çalışıyorum.
Ezebildin mi?
İzliyorum sen.
Hı hı. Tamam. Biraz daha ez. Şimdi onu bana ver. Bana ver şimdi sen onu. Burada bir tane daha pastamız oldu.
Şimdi bununla da kalan hamurları taşıyoruz. Tamam mı?
Aa, öyle ver bana ver.
Evet. Bir dakika. Geç. Tamam. Tamam. Al onu da.
Diyorum.
Bak şimdi.
Bu kepçe isküfteriliyor bu.
Hı hı. Evet. Hani bunun şeyi nerede? Bak şeffaf bir başlığı vardı ya.
O dendi.
O nerede oğlum?
Bunun sekiyorsunuz ne?
Tamam.
Bak.
Evet. Sen şimdi onun içine kepçesine koy bakalım. Kepçesine koy kalan hamurlarını.
Ne?
Kalan hamurları onun kepçesine koyabilirsin.
Bilelim.
Hı hı.
Doğum günün.
Şöyle şunu da şuraya koyalım. Şuradan şöyle içine atıyoruz. Kalan parçaları ısıtıralım bakalım buradan.
Ne?
Tamam. Şimdi bak bak. Bu hamuru buraya koyuyoruz. Tamam mı Sarp?
Öyle oluyor.
Böyle buraya bunu güzelce koyuyoruz.
Beş öyle.
Ondan sonra sonra kalıbımızı kapatıyoruz. Buraya basıyoruz anneciğim.
Oo.
Bekliyoruz azıcık. Ondan sonra buradan böyle bak çıkarıyoruz. Bak gördün mü pastamıza? Ne kadar güzel oldu.
Bunu yapmaya çalışıyorum. Sen.
Şimdi bunun üstüne bir tane de mum dikelim.
Annem yapamıyorum.
Bana ver, bana ver.
Verdim.
Bak şimdi böyle. Bak anneciğim. Bak bunları hamurları güzelce koyduk ya bunun içine. Bak şimdi şunları alalım. Bak. Sarp bakar mısın? Bak.
Diyorum.
Bak böyle iyice bastırıyoruz. Bak. Gördün mü?
Bum. Diğer yapmam
Şimdi başka renkten de yapalım istersen bir tane.
Bu. Anne bunu.
Neye benzedi o?
Ne?
Ne oldu o?
Bu. Seni dönüştürdüm.
Aa,
Bunu ben istemiyorum, sevmedim.
pastalarımıza bakalım şimdi. Mumlar nasıl oluyor?
Öpledim.
Evet, şimdi üfleyebilirsin. Bir daha üfle. Bak şimdi. Bir tane de sarıdan yapalım. Bak.
Sıra pasta.
Evet. Al bakalım.
Aldım. Şöyle kumandalım.
Evet.
Açayım fırını.
Bak şimdi onu şöyle yapalım. Bak sana böyle küçük bir tatlı yapalım. Tamam mı?
Bunu pişirmemiz lazım.
Çatalımızı batıralım üstüne.
<laughs>
Evet. Gördün mü?
Öncelik bu bunun pişmesi lazım.
Evet, onun biraz pişmesi lazım. Doğru söylüyorsun.
Böyle olsun.
Hı hı. Öyle olsun.
Fırlatayım.
Şunun üstüne koyabilirsin. Şu mor yer var ya.
Bu ne? Bu mu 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 mu.
O mor şeyi buraya verir misin? Ver bakalım.
Ne?
Mor olan kısmını verir misin? Şu yanındakini.
Ne? Bu ofa.
Şunu şunu oğlum. Şunu verir misin bana?
Ah, bu mu?
Hı hı.
Bu mu değil.
Evet, onu ver.
Hop. Burada nasıl? Buraya takmışız biz.
Evet. Şimdi hadi gel bakayım, bir tane de sen yap şimdi şundan. Bak şimdi. Hamurunu buraya.
Bak.
Ay çok güzel, bakayım. Ver. Bozma. Bozma. Ay çok güzel oldu.
Bundan da yaparım artık.
Ne kadar güzel yapmışsın anneciğim.
Bundan, bundan.
Getir bakalım. Şöyle yapalım.
Anne.
Tamam, dur. Bak şöyle yapalım.
Bak.
Evet, o da çok güzel oldu.
Birazcık da bundan da.
Hı hı, birazcık da ondan yap.
Bundan yaparım bundan. İftar oluşuyoruz.
Hı hı.
Güzel yemek oluyor.
Evet, uğraşıyoruz ama güzel yemek oluyor.
Bak.
Evet, bak şimdi şöyle bastır iyice böyle güzelce yerine oturt. Tamam mı anneciğim? Yerine oturt, bastır, bastır, bastır. Hı. Şimdi kaldıralım bakalım. Bak, ne kadar güzel bir şekil olmuş. Bakalım seninkine.
Bak.
Ay çok güzel olmuş anneciğim.
<laughs> Bundan yapılıyor.
Ondan da yap bakalım bir tane. Bastır güzelce. Evet.
İstiyoruz bakalım kameraya.
Bakalım.
Bak.
Ay çok güzel oğlum, evet.
Bundan da azıcık. Ben onu sana götürdüm. Üfle.
Ay çok güzel olmuş. Evet. Çok güzel olmuş anneciğim.
Çok güzel yapmışsın.
Şimdi buna pişmesi lazım.
Hı hı. Pişmesi lazım. Bak şurada ne, bunlar balık herhalde.
Bakın.
Hı hı. Yap bakalım. Şey yaptım bakalım. Aa, burada küçük kırmızı da bir çiçek oldu. Bak.
Bak çiçek orada.
Hı hı. Mumlarımız da biraz yamulmuş. Onları da düzeltelim. Burada da bir çiçeğimiz olmuş.
Bak. Buna ben böyle yapıyorum. Bu yıldız olur anne.
Hmm. Yıldız olma hali. Olmuş anneciğim.
Tamam. Bir de yaparım.
Hı hı. Daha yapıyoruz.
Şimdi de
Şimdi bunun üstüne bastır. Bastır şuraya. Bastır. Bastır, bastır, bastır güzelce. Bastır.
bastırdım.
Tamam, açalım şimdi. Çıkaralım. Bakalım. Bir dakika, ben çıkarayım.
Bu ben cici yapıyorum.
Evet.
Arabalara yol yapıyorum. Dur ben de çekeyim.
Bak, bu da kelebekli olmuş.
Kebekliyoruz.
Hı hı.
Ölüyoruz.
Evet.
Bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.